Sana kuru mama mı almış abin? Bak kocaman. Mınış. Kokladın mı mamanı? Hı? Çok seviyor bu mamasını. Tabağında var ya bundan. Gel birazcık daha ekleme yapalım tabağına. <laughs> Şuna kokusu sinmiş. Koklaya koklaya bir hal oldu. Mınış. Proplan mı almış abin sana? Zaten hep bundan alıyoruz da. Bir inceleyelim bakalım. E, barkodunu falan okutalım. Sahte oluyormuş mamalar. İnşallah yani sahte çıkmaz. Mınışım da sağlıklı bir şekilde mamasını yer. Sağlıklı, hayırlı, uzun ömürlü bizimle birlikte yaşamları olsun. İnşallah. Mınış, Mınış ne yapıyoruz ya? Bir seni paket yapayım da bu mamanın geldiği yere göndereyim mi ben seni? He? Hah, bana da saldırır. Bana da saldırmayı ihmal etmez. <laughs>